Merhaba arkadaşlar. Bugün QNB'nin çocuklara karne hediyesi olarak verdiği Yeşil Görev kitabını inceliyoruz.
QNB Bankası'nın karne hediyesi olarak çocuklara verdiği Kral Şakir'in yeni kitabı Yeşil Görev isimli. Arka kapağa bakalım. Biliyorsunuz dünyamız birçok zorluk ile karşı karşıya. Okuma alışkanlığı olan, farkındalığı yüksek, bilinçli, eşitlikçi bireyler olarak yetişirken tatilinizde keyifle okuyabileceğiniz kitaplar ile küresel ısınma, sularımızın giderek azalması, iklim krizi gibi dikkat edilmesi gereken konularda el ele vermemiz gerektiğini yineliyoruz. QNB Türkiye tarafından 2015 yılında kurulan Minik Eller Büyük Hayaller Kurumsal Sosyal Sorumluluk Platformu aracılığıyla sizlere çok sevdiğiniz Kral Şakir kitabını hediye olarak sunmaktan mutluluk duyuyorum. Müthişim ve keyifli okumalar. Varol Yaşaroğlu'nun arka sözü bu. QNB Bankası'nın sosyal sorumluluk projesi. Kitabımız 64. sayfada bitiyor. İçinde çeşitli çizimler var, resimlemeler. QNB Bankası'ndan aldık. Biz adet yerini bulsun diye Cuma günü karne günü gittik, aldık. Banka karne göstermenizi şart koşmuyor. Karneden önce de alabilirdik. Biz bir de İş Bankası'nı ziyaret edeceğimiz için kitap alım işini karne gününe bıraktık. <clears throat> Varol Yaşaroğlu'nun bir de ön sözü var. Sevgili çocuklar, Kral Şakir ve arkadaşlarıyla harika maceralara atılıyoruz. Bu sefer QNB Türkiye'nin sizlere hediyesiyle buradayız. Bilgiye dayalı oyunlar, eğlenceli projeler ve Kral Şakir kitaplarıyla hayal gücünüzü geliştirmeye ne dersiniz? Biliyor musunuz? QNB Türkiye sizlerin eğitimine, gelişmenize destek olmak için bir sürü projeye imza atıyor. Matematik, kodlama, kültür, sanat ve eğitimle ilgili harika projeler geliştiriyor. 2025 yılına kadar 85'ten fazla proje ile 720 binden fazla arkadaşımıza ulaştı. <clears throat> Dünya birçok zorlukla karşı karşıya değil mi? İklim değişikliği, küresel ısınma, temiz su kaynaklarının azalması ve denizlerimizin kirlenmesi. Bu konularda bilinçli olmanız bizim için çok önemli. Keyifle okuyabileceğiniz kitaplarla Küresel ısınma, su sorunları ve iklim krizi gibi konularda neler yapabileceğimizi keşfetmeye ne dersiniz? Unutmayın, bu kitapları özel bir kağıt olan Holmen 70 gram ile yaptık. Daha az malzeme kullanılarak üretildiği için çevre dostu bir kağıt. Ayrıca geri dönüşüm sürecinde daha az ham madde gerektirdiği için de kaynakların daha verimli kullanılmasına neden olur. Sürdürülebilirlik için çok önemli olduğunu biliyorsunuz. Sizlere Minik Eller, Büyük Hayaller Kurumsal Sosyal Sorumluluk Platformu aracılığıyla sevdiğiniz Kral Şakir'i karne hediyesi olarak sunmaktan dolayı çok mutluyuz, diyor Varol Yaşaroğlu.
Cidden öyle bir madde var mı?
Var. Bakalım künyede neler yazıyor. Eksik Parça Yayınları tarafından kitabımız basılmış. Yaratıcı çizer Varol Yaşaroğlu. Görseller Tuncer Çelik ve Arif Aşık tarafından yapılmış. Sayfa tasarımı Esra Nur Gelbal. Yazarlarımız Halukcan Dizdaroğlu, Özgür Öcalan, editörümüz Demet Çaltepe'ymiş. İstanbul Zeytinburnu'nda basımı yapılan kitap 2025'in Nisan ayında basılmış. İçeriğine dair, konuya dair bilgi aktarmayacağım. Sürpriz bozmasın diye. Çünkü ne desem kitabın hikayesine dair sürprizi bozmuş olurum. Kral Şakir arkadaşlarıyla beraber yine bir görev maceranın peşinde. <clears throat> Bankanın sosyal sorumluluk projesi güzel bir olay. Ama bir tane kitap cılız kalıyor. Bu 64. sayfada. Benim oğlum bunu 3 solukta okur. Biraz cılız kalıyor. Keşke daha derinlemesine bir hikaye ya da birkaç tane kitap verselerdi diye düşünmekteyim. Ama güzel bir yaklaşım. Keşke diğer bankalarda yapsa. Elbette burada QNB demiş ki geri dönüştürülebilir kağıt kullandık, geri dönüştürülmüş kağıt kullandık. Ama şu da var, bankalar bir dünya kağıt israfı yapıyorlar. Şubelerinde görüyorum. Arka planda bizim görmediğimiz tarafta aslında bir dünya israfta bulunuyorlar.
Nasıl?
Cayır cayır lambaları yanıyor, klimaları tam gaz çalışıyor.
Ha.
Yani şu kitabı yapmakla Sürdürülebilirliğe yapacakları katkı okyanusta bir damla. Asıl israflar fiziksel banka şubelerinde gerçekleşiyor. Misal bankaların sunucu bilgisayarlarının ne kadar enerji tükettiğini kaç kişi biliyor? Atıyorum QNB sanırım İstanbul'daydı binaları. İstanbul'daki genel merkez binasını tamamını güneş panelleriyle kaplasa, ha tamam bak bu anlamlı bir adım derim ama bu kitapla ya da bu kitabı 100 kişiye, 1000 kişiye, 10.000 kişiye dağıtmakla tamam hiçe saymıyorum ama çok da gerçekçi somut bir adım atılabileceğini de ben düşünmüyorum. Ya da çocuk bu kitabı aldı, okudu, tamam bilinçlendi ama evde anne babası uygulamıyorsa, evde atıyorum anne babası çöp ayrıştırma yapmıyorsa, klimayı 18 dereceye dayıyorsa, okulda geri dönüşüm sadece ders kitabında işlenen bir konudan ibaretse bazı şeyler göstermelik kalır. Bu da öyle kalır. Bizde öyle bir durum yok. Biz özen göstermekteyiz. Neyse. İşin eleştiri tarafını bir kenara bırakalım eleştirdikten sonra. Güzel bir adım. Çocuklar adına güzel bir jest diyelim. Daha derin, daha kalın, daha detaylı bir hikaye güzel olurdu. Kral Şakir sevdiğimiz bir kahraman bizim. Fil Necati. Babasının adı neydi oğlum?
Remzi.
Remzi. Kardeşi Canan. Annesiydi Canan değil mi?
Hayır, kardeşi Canan.
Kardeşi, annesi neydi? Hayriye miydi? Unuttum vallahi. Bayağı da izlemedim ben. Annesi neydi?
Unuttum.
Ha, ben de unuttum. Neyse. QNB'ye teşekkür ederiz. Keşke yabancılara satılmasaydı. QNB Finans Bank olarak devam etseydi. Yine de hediyesi için teşekkür ederiz.